Berlin Mehmet Zahid Kotku Tekkesi yediden yetmiş yediye İftara Doğru programını sunar. yediden yetmiş yediye İftara Doğru.
Kıymetli dostlar, bugün size yedinci teravihi, yani yedinci günün teravih namazını kılana ne tür faziletler verilecek onu anlatacağız. وَاللَّيْلَةَ السَّابِعَةَ, yedinci günün teravih namazını kılan فَكَأَنَّمَا اَدْرَكَ Musa, Musa Aleyhisselam'a yetişmiş, yani onun zamanında ve nasarahu ala Firavun ve Haman. Allah-u Teala nasıl ki Musa Aleyhisselam Firavun ve Haman'la savaştı, onlara karşı galip oldu. Allah-u Teala da sana Musa Aleyhisselam yetişmiş ve onunla birlikte Haman ve Firavun'a galip olmuş sevabı veriyor.
Mehmet Zahid Kotku Tekkesi hayırlı Ramazanlar diler.
Salih olan seçilir, gök kapısını açılır, oruçlunun üstüne ne rahmetler saçılır.
Ben Mevlam'a kul olamadım, onun için ağlarım. Ben Mevlam'a kul olamadım, onun için ağlarım. Bilmezler ki benim derdim, onun için yanarım. Bilmezler ki benim derdim, onun için yanarım. Ben yanarım,
Ben yanarım,
günahlarıma yanarım. Ben yanarım, ben yanarım, günahlarıma yanarım. Ben Mevlam'a kul olamadım, onun için yanarım. Ben Mevlam'a kul olamadım, onun için yanarım.
Bende olan bu günahı kaldıramaz dağlar taşlar. Bende olan bu günahı kaldıramaz dağlar taşlar. Bu gözümden akan yaşlar onun için ağlarım. Bu gözümden akan yaşlar onun için ağlarım.
Ben yanarım, ben yanarım, günahlarıma yanarım. Ben yanarım, ben yanarım, günahlarıma yanarım. Ben Mevlam'a kul olamadım, onun için yanarım. Ben Mevlam'a kul olamadım, onun için yanarım. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.
yediden yetmiş yediye iftara doğru programı devam ediyor.
Bugün bir arı vızıltısı duydum. Gittim baktım, papatyanın üzerinde buldum. Çiçekten çiçeğe konacak, sonra bize bal yapacak. Allah'ım arılar bizi sokmasın. Vız vız diye etrafımızda dolaşsın. En güzel çiçeklere konarak iftar soframıza lezzetli ballar yapsın. Amin.
Hayırlı Ramazanlar. Merhabalar. Arkadaşlar yine ben geldim. Mehmet Zahid Kotku Tekkesi'nin sizler için hazırlamış olduğu yediden yetmiş yediye iftara doğru programında merak edilenler bölümünü ben sunuyorum biliyorsunuz. Şimdi merak edilen bölümünde mahya nedir öğreneceğiz arkadaşlar. Hakikaten mahya nedir yahu? <laughs> Bakalım öğrenelim. Mahya nedir?
Mahya. Özellikle Ramazan aylarında birden fazla minareli camilerin iki minaresi arasına kurulan ışıklı yazı veya resim panosuna mahya denir. Mübarek gün ve gecelerde halkın ibadeti için gece boyu açık kalan camilerin kandillerle donatılması geleneği, İslamiyet'in ilk asırlarına kadar uzanmaktadır. Mahya geleneği ise Osmanlı'ya ait bir gelenektir.
Yaşasın, sahur geldi. Annem sahura kalkınca çok güzel yemekler hazırlıyor. Afiyetle yemek için. Sahur yemeğimiz benden. Ben sahura kalkmayı çok seviyorum. Çünkü annem çok güzel yemekler yapıyor.
Sahur vakti emindir, hoşaf suyu serindir. Aman eli çabuk tut, yetimi sen sevindir.
Mehmet Zahid Kotku Tekkesi hayırlı Ramazanlar diler.
yediden yetmiş yediye iftara doğru. Berlin Mehmet Zahid Kotku Tekkesi yediden yetmiş yediye iftara doğru programını sundu.